Yolda giderken aracınız bir anda hararet yaparsa ne yaparsınız? Ya da frene bastınız ama araç beklediğiniz gibi durmuyor. Belki de tüm bunlar eksik bir sıvı yüzünden oluyor. Peki hangi sıvılar ne işe yarar? Cevaplar bu videoda. Bir aracın performansı sadece motor gücüne değil, içerisindeki birçok sıvının doğru seviyede ve doğru zamanda kontrol edilmesine de bağlıdır. Bugün aracınızda düzenli olarak kontrol edilmesi gereken temel sıvıları birlikte gözden geçiriyoruz. Birincisi motor yağı. Motor yağı aracınızın kalbidir. Parçaların birbiriyle sorunsuz çalışmasını sağlar, aşınmayı ve ısınmayı önler. Yağ seviyesinin düşmesi ya da yağın zamanında değiştirilmemesi motorda ciddi arızalara yol açabilir. Bu nedenle üretici tavsiyelerine uygun aralıklarla motor yağının kontrol edilmesi ve gerekirse değiştirilmesi çok çok önemlidir. İkincisi soğutma sıvısı antifriz. Soğutma sıvısı motorun ideal sıcaklıkta çalışmasını sağlar. Yazın hararetli, kışın donmayı önler. Eksik ya da kirli bir soğutma sıvısı motorun zarar görmesine neden olabilir. Yıl boyunca düzenli olarak kontrol edilmeli ve gerektiğinde yenilenmelidir. Üçüncüsü fren hidrolik sıvısı. Fren sisteminizin sağlıklı çalışması için fren hidrolik sıvısı kritik öneme sahiptir. Zamanla özelliğini kaybedebilir, bu da fren mesafenizin uzamasına yol açar. Fren güvenliği sürüş güvenliğidir. Bu yüzden fren sıvısı seviyesi hem periyodik bakımlarda hem de mevsim geçişlerinde mutlaka kontrol edilmelidir. Dördüncüsü cam yıkama sıvısı. Temiz bir görüş açısı güvenli görüşün temelidir. Cam yıkama sıvısı özellikle uzun yollarda ve mevsim geçişlerinde hayati önem taşır. Su yerine özel cam suyu kullanmak hem sileceklerinizi hem de cam yüzeyinizi korur. Bu sıvıların her biri aracınızın sağlıklı çalışması kadar sizin ve sevdiklerinizin güvenliği için de büyük önem taşır. Fimoto Servis olarak aracınızın tüm sıvı kontrollerini üretici standartlarına uygun şekilde gerçekleştiriyoruz. Eğitimli teknisyen kadromuz, güçlü teknik altyapımız ve müşteri memnuniyetini merkeze alan yaklaşımımızla aracınız bizlerle her zaman emin ellerde. Dilerseniz düzenli bakım randevunuzu hemen oluşturabilir. sıfır dört yüz on altı iki yüz yirmi beş sıfır dört sıfır dört numaralı telefonumuzdan bize ulaşarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu tarz bilgilendirici videolar için bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Unutmayın, eksiksiz bir bakım sorunsuz bir yolculuğun temelidir.
Fiat Fimoto.